İşim Bilişim'e hoş geldiniz. Bu videoya bir soruyla başlamak istiyorum. Mahallenizin muhtarı kim? Tanıyor musunuz? Muhtarı ne zamandan beri görmediniz ya da muhtarlığa hiç gittiniz mi? Yerini biliyor musunuz? Konuşacağımız konu bu değil elbet. Konuşacağımız konu e-tebligat. E-tebligat. İştesiniz. Maliyeden de size yanlışlıkla bir borç çıktı. Postacı geldi, sizi evde bulamadı. Ne olur? Evrak maliyeye geri mi gider? Hayır. Kapınıza bir yazı asarlar. Geldik ama sizi evde bulamadık diye. Sonra o tebligat mahallenin muhtarına gider. İmzayı ha muhtar atmış, ha siz atmışsınız. Fark eden bir şey yok. 21. madde böyle diyor. 7 günlük itiraz süresi oluyor çoğu durumda. Bu süre geçtiğinde borcu kabul etmiş sayılıyorsunuz. Benim başıma geldi mesela, muhtarı arıyordum. Var mı bana bir evrak? Ben senin karşı tarafın avukat olmadığını nereden bileyim diyordu. Haklı. Telefonda bilgi veremem diyordu. Kalkıp gitmek gerekiyordu. Artık böyle bir sorun yok. Bunu çözmeye geldim. Birazdan göstereceğim yöntemle tebligatlar telefona SMS olarak geliyor. Yine 7 günlük süre başlıyor. Ama tebligatlardan da haberdar oluyorsunuz. Bilgisayarla da yapsanız olur. Ben telefonla yaptım. Öncelikle GİB, Giresun, İzmir, Bursa. Uygulamanın ismi Gelir İdaresi Başkanlığı. Buraya giriyoruz. Sonra burada eğer üyeyseniz üye girişi var zaten. Üye değilseniz benim de yaptığım gibi e-devlet ile girişi tıklıyorsunuz. Burada bilgiler var. TC, şifre, güvenlik resmi. Güvenlik resmini okumakta güçlük çekenler güvenlik resminin yazma alanında sadece nokta tuşuna vurduklarında güvenlik resmi şehir isimleriyle kodlanarak okunuyor. Nevşehir, Kırşehir gibi baş harflerini yazıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra tebligat linkini tıklıyoruz. Ben buradan sonra devam etmeyeceğim. Zira çok fazla kişiye özel bilgi var. Giriş kapısını gösterdim. Bundan sonrası sizlere kalıyor. Buradan gerekli yerleri doldurup gerekli kutucukları işaretleyerek tebligatların bundan böyle telefonunuza mesaj olarak gelmesini sağlayabilirsiniz ve Dijital Vergi Dairesi web sitesi üzerinden ya da GİB Gelir İdaresi Başkanlığı uygulaması üzerinden tebligatları açıp okuyabiliyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğenmişseniz videoyu, işinize yaramışsa beğen tuşuna basarak, abone olarak ya da yorum yazarak beğendiğinizi belli etmenizi rica edeceğim. Başkaca bir videoda yeniden buluşmak ümit ve dileğiyle hoşça, dostça ve esenlikle kalın.